Salih Tuna, yaşasaydı şuncağızı sormak isterdim. Yüzüne yansıyan öfke ve nefret kırk kilometre uzaktan görülen evlat katili bir psikopat. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e bir kol mesafesinde durmuş, ben bir çılgınlık yapacağım dercesine bakarken Özgür Özel'in korumaları da ona bakıyor ama nedense tokat atmasına engel olamıyorlar. Kimsecikler kusura bakmasın, fotoğrafın dili bundan ibaret. Aynı saldırı AK Partili bir siyasiye yapılsaydı C H P'liler şappadak yine mağdur olmak için kendi kendilerine saldırdılar derlerdi. Çünkü onlarda bu cevher var. Mesela C H P yandaşı Sözcü gazetesi vaktiyle AK Partili Bakan Taner Yıldız'ın yumruklu saldırı sonucunda burnunun kırılmasını yumruk terapisi manşetiyle okurlarına duyurmuştu. AK Partili hiçbir medya kuruluşu Özgür Özel için böyle müstekreh manşet atmadı. Menfur saldırı kendilerine olunca C H P'li troller hiç şaşırtmadı. A K P'liler yaptı demekle de kalmadılar, ettiler, eylediler, saldırıyı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemlerine bağladılar. Sanki dersin bariyerleri yıkın diyen, polis, yargı iplemeyen, kin ve nefret dışında söz sadır olmayan kendileri değilmiş gibi. Şu hale bakar mısınız? Saldırgan psikopatın abisi kardeşinin sıkı bir C H P'li olduğunu dile getiriyor ama bunlar hiç tınmadan A K P yaptı demeye devam ediyorlar. Kaldı ki evlat katili bir psikopatın partisi pırtısı olsa ne olur, olmasa ne olur? C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e atılan tokat, Sırrı Süreyya Önder'in cenazesinin hayli önüne geçti. Oysa konuşulmaya değer bir hayat yaşadığı için ölümü üzerinde hakkıyla tefekkür edebilmeliydik. Merhum da gerçekten enteresan adammış. O kadar ki cenaze namazını kıldırmayı İhsan'a vasiyet etmiş, mezar taşına yazılmasını istediği şiiri de Doğu Perinçek'e söylemiş. Hangi şiir mi? Rahmetli babamın tüm şiirlerini ezbere bildiği, ilim dedikleridir halveti yar, kamu ağyar gider elhamdülillah beytini de anneciğimin mezar taşına yazdırdığı Niyazı-i Mısri'nin şu şiiri. Bir ticaret yapmadım, nakdi ömür oldu heba, yola geldim lakin göçmüş cümle kervan bir haber. Ağlayıp nalan edip düştüm yola tenha garip, dide giryan, sine bir yan, akıl hayran bir haber. Sırrı Süreyya Önder hayatta olsaydı şuncağızı sorardım. Bu şiire nasıl muttali oldun? Niyazı-i Mısri divanından mı yoksa Said Nursi'nin yirmi altıncı lemasındaki iktibasından mı? Zira on üç yaşına kadar Risale-i Nur okuduğunu, mezkür külliyatın kitaplığının en üstünde durduğunu, dayılarının da Said Nursi'nin talebeleri olduğunu bizzat kendisi anlatmıştı. Bu da gösteriyor ki Emre Kongar'ın Sırrı Süreyya Önder'i dışlaması ne kadar anlaşılır bir şeyse, Merdan Yanardağ'ın Cumhuriyet'in bin dokuz yüz elliden önceki değerleri üzerinden sahiplenmesi o kadar anlaşılmazdır. Salih Tuna, Sabah.
Salih Tuna, sermayeyi iki ayda tükettiler. Bunların hallerini akılla izah etmek gerçekten de çok zor. Beddua mı almışlar, çarpılmışlar mı anlamadım gitti. Hangi aklı başında muhalefet ahlaki üstünlüğünü kendi eliyle yok eder? Bunlar şappadak yok etti. Dahası bir kalemde silip attı. Bir iktidar düşünün ki içeriden dışarıdan bir teviye sıkıştırılmış, özellikle de iki bin on ikiden sonra adeta akrep kıskacına alınmış, envai çeşit badireler atlatmış, kapatma davaları, FETÖ kumpasları, muhtıralar, Amerika yaptırımları, bilimum terör saldırıları, yetmezmiş gibi bir de korona salgınına maruz kalmış, artı Türkiye'nin neredeyse dörtte birini yıkan büyük bir depremle alabildiğine sarsılmış. Bir yandan da gevşekler ve menfaatperestler marifetiyle içten içe çürütülmeye çalışılmış. Bakan, başbakan, cumhurbaşkanı yaptıkları tarafından da adeta sırtından hançerlenmiş. Hepsinin üstüne sosyal medyada matine suare yürütülen algı faaliyetlerine karşı sadra şifa çözüm üretememiş. Böylesi bir iktidar takdir edersiniz ki ayakta duramaz. Ama duruyor. Hayır, mucize sayesinde değil, C H P sayesinde. İddia ediyorum yirmi üç yıl boyunca C H P lök gibi dursaydı, hiçbir şey yapmasa, hülasa ağzını hiç açmasaydı bile iktidar kendiliğinden yıkılırdı. Güleceksiniz ama söyleyeyim, AK Parti ne vakit kaybetme trendine girmişse C H P etti eyledi imdadına yetişti. Nasıl mı? Kendisini, varlığını hissettirerek elbette. Millet de haklı olarak on beş Temmuz'a tiyatro diyen müstevlilerle cilveleşen bu C H P iktidara geleceğine AK Parti kendisini düzelterek yoluna devam etsin bin kat daha iyidir demeye getirdi. Gel gelelim bu sefer her iktidarı devirecek ekonomik kriz baş gösterdi. O kadar ki dünya ölçeğindeki ekonomik krize, yaptırımlara veya deprem ve pandemi gibi afetlere kimseciklerin bakacak takati kalmadı. C H P de bunu doğal olarak dibine kadar kullandı. Zaten C H P nezdinde tek suçlu yolsuzlukla ve liyakatsiz olmakla itham ettiği iktidardı. Fakat onca yıl muhalefette kalmaktan kaynaklanan ahlaki üstünlüklerini İmamoğlu uğruna iki ayda tükettiler. Bu saatten sonra hangi yüzle iktidarı yolsuzluk üzerinden suçlayacaklar? Gırtlaklarına kadar da nepotizme battılar. Bir de liyakat kelimesini ağızlarından düşürmüyorlardı. Şaibeli diplomaya göğüslerini siper ettiler. Koca bir yanılgı var. AK Parti'nin rakibi İmamoğlu veya Mansur Yavaş veya başka bir siyasi figür değil, bizzat kendisidir. Yani her seçim sonrası aldıklarını ifade ettikleri mesajın tekabül ettiğidir. C H P'nin şansı da İmamoğlu veya Mansur Yavaş falan değildir. Şu kadarını söyleyeyim, ötesini varın siz hesap edin.
C H P söz konusu ahlaki üstünlüğünü İmamoğlu için bu denli heba etmeseydi, aklı evvel Can Ataklı'yı veya ıslak Nevşin tesmiye edilen bacımızı bile aday gösterse kazanırdı. Güvenlik kameralarının bantlanmasını ve o jammerları komik gerekçelerle izah etmeye çalışırsan, her şey dımdızlak ortaya çıktığı, onca belge, görüntü ortalığa saçıldığı halde ve kendi müdürlerinin bile itirafçı olduğu yerde hiçbir şey olmamış gibi yaparsan, ayrıca yargının mahut yolsuzlukları soruşturmasını müstevlilere gammazlarsan, ahlaki üstünlükten eser kalmaz tabii. Salih Tuna, Sabah. Cem Küçük, Özgür Özel'e yapılan saldırı. Özgür Özel'e yapılan saldırıyı önce amasız kınamak lazım. Bir siyasi parti genel başkanına saldırmayı kınamak gerekir. Diğer konular bundan sonra tartışılabilir. Bir kere saldırgan bir katil, kendi öz evlatlarını öldürmüş, içeride yatmış ve çıkmış. Böyle bir katilin motivasyonu ne olabilir? Yemek kartı vermediler ya da gençleri sokağa döktüler gibi bahaneler olamaz. Bireysel bir eylemse sebebine bakılmalı. Değilse kim yaptırdı ve motivasyonu nedir? Nereden baksanız tuhaf bir olay. Sırrı Süreyya Önder'in cenaze günü böyle bir olayın yaşanması gerçekten ilginç. Polisimiz olayı iyice araştıracak ve arkasında şayet birileri varsa mutlaka bulunacaktır. Öte yandan korumaların durumu da incelenmeli elbet. Bazen en iyi tedbirleri alsanız da saldırı olabilir. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a on bir Haziran iki bin yirmi birde Valencia kentinde saldırıldı. Vatandaşların yan ve arkalarında olmasına rağmen saldırı oldu. Başka saldırı örnekleri de var. Öte yandan bu saldırıyı Özgür Özel hak etti diye yorumlamak ya da buna benzer yorumlar da yanlış. Özgür Özel'in siyasi duruşu eleştirilmeli, yanlışları söylenmeli. Hatta siyasette karşılıklı sert sözler de olur ama işin içine fiziki şiddet girdi mi başka bir şey konuşmanın anlamı olmaz. Muhaliflerin de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telef olurlar sözünü bağlamından çıkarıp Özgür Özel'e yapılan saldırıya bağlamak da son derece yakışıksız. Her türlü saldırının karşısında olmak lazım. Siyaset söylemle yapılır. iCrypex sponsorluktan niye çekildi? on dört Nisan iki bin yirmi beşte Umut Şenol, iCrypex ve Bitlo ile ilgili yazı yazmıştım. Orada özetle şöyle demiştim. Umut Şenol kripto para işleri yapan iCrypex şirketinin ortaklarından. iCrypex, YouTube'da hem dezenformasyon üreten Fatih Altaylı'yı hem de Halk T V'den kovulan ve onlar adıyla bilinen ekibin finansörü. Onlar Şule Aydın, Murat Ağırel, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ve Timur Soykan'dan oluşuyor. iCrypex'in C E O'su Gökalp İçer. O da finansçı Selçuk Geçer'le ortak yayın yapıyor. Haliyle Türk ekonomisine operasyon çekiyorlar.
iCrypex Fatih Altaylı'nın sponsorluğundan çekilmiş. Sebebi ne acaba? Bol keseden para dağıtan bir sanal para işi yapan şirket, dezenformasyon yapan birinden neden desteğini çeker? Aynı firma Onlar ekibinin iki yayınında da logosu vardı. Murat Ağırel'e sordum. Firma sponsor değil, sadece iki program logosu vardı. Firmadan da tek kuruş almadık. Şu an tek sponsorumuz bile yok dedi. Kullandıkları stüdyo Fatih Altaylı'nınmış, aylık olarak kiralamışlar. Bu arada Bitlo da desteğini çekmiş. Şöyle bir baktım, Levent Gültekin, Nevşin Mengü, Atilla Yeşilada'nın son programlarında Bitlo logosu görülmüyor. Yoksa el altından devam ediyor da logo mu görünmüyor? Cem Küçük, Türkiye.